Burası bilindiği üzere Celal Acar Yaban Hayvanı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'nin içinde bulunan Ovakorusu Ayı Barınağımız. bin dokuz yüz doksan dört yılında faaliyete geçen ayı barınağımızda toplam yetmiş beş tane ayımız bulunmaktadır. Geçen sene ayı barınağımıza gelen beş tane yavru ayımızın bugün doğum gününü kutlama üzerine burada bulunmaktayız. Ayı yavrularımız dört tanesi Giresun ilinden, bir tanesi de Bursa ilinde yaralı olarak gelmişti. E, adlarını biliyorsunuz, geçen sene de belirtmiştik. Şekerpare, Hurşit, Ziver, Cesur ve Mayıs e, ayılarımızın e, adları. Bunları özel bir günde bugün bir doğum günü kutlayalım dedik. Hem de buradaki yapılan çalışmaları e, siz değerli e, arkadaşlara gösterelim diye burada bir çalışma üzerine bulunduk.
Kimdi lan o diye bir tek insanoğlu var diye.
Geri alın.